Şalom Lekula, herkese selamlar. Fiiller serisinden devam ediyoruz. Bugün bu ders 12. bölüm olacak. Yine Fatma Hanım'a gerçekten gönülden teşekkürler. Bu tabloyu oluşturdu. Yine bu derste 10 tane fiil var. Yani bu dersle beraber 120 fiili geçmiş oluyoruz. Yine genellikle kullanmış olduğumuz fiiller. Başlayalım. Lenaseach, yenmek. Kazanmak, yenmek. Para kazanmak değil, yani bir mücadelede zafer göstermek, galip olmak. Yenmek, lenaseach. Bizmanove, ani menaseach, ata menaseach, hu menaseach. Bizmanove nekeva, ani menasachat, at menasachat, hi menasachat. Rabim, anachnu menaschim, atem menaschim, hem menaschim. Rabot, anachnu menaschot, aten menaschot, hen menaschot. Bizman avar, ani nishachti, ata nishakta, at nishakt, hu nishak, hi nishaka, anahnu nishachnu, atem nishachtem, aten nishakten, hem nishu, hen nishu. Bizman atit, ani enaseach, ata tenaseach, at tenachsi, hu yenaseach, hi tenaseach, anachnu nenaseach, atem tenaschu, aten tenaschena, hem yenaschu, hen tenaschena. Nishu banay diye bir ifade vardır. Yani Nishu banay bu otantik metinlerde karşınıza çıkabilir sıklıkla. Nishu banay, yani oğullarım beni yendi diye bir ifade vardır. Birçok yerde geçer. Yanlış hatırlamıyorsam Yeşua bölümünde geçiyor. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim. Oradan gelen bir cümle. Yani yaratıcı oğullarım beni yendi dedi diye bir ifade var. Yaratılan ne kadar kötü olmuş olduysa da kendi mücadeleleriyle ona benzemeyi başarabildiler. Yani bu mükemmelliğe gelme durumunu simgeleyen bir ifade. Nishu banay, oğullarım beni yendi. Yani onlar da benim gibi oldu. Aynen adamın dediği gibi ben ona benzedim. Koşulu yani mükemmellik koşulu olarak söylenir. Yenmek, lenaseach.
לשטוף yıkamak. בזמן הווה זכר אני שוטף, אתה שוטף, הוא שוטף. נקבה אני שטפתי, את שטפת. Tekrardan karıştırdım. בזמן הווה זכר אני שוטף, אתה שוטף, הוא שוטף. נקבה אני שוטפת, את שוטפת, היא שוטפת. רבים אנחנו שוטפים, אתם שוטפים, הם שוטפים. רבות אנחנו שוטפות, אתן שוטפות, הן שוטפות. בזמן עבר אני שטפתי, אתה שטפת, את שטפת, הוא שטף, היא שטפה, אנחנו שטפנו, אתם שטפתם, אתן שטפתן, הם שטפו, הן שטפו. בזמן עתיד אני אשטוף, אתה תשטוף, את תשטפי, הוא ישטוף, היא תשטוף, אנחנו נשטוף, אתם תשטפו, אתן תשטפנה, הם ישטפו, הן תשטפנה. לשטוף yıkamak. Fontları biraz büyütüyorum. Evet. לשטוף yıkamak. ללכת, yürümek. בזמן הווה, זכר, אני הולך, את הולך, הוא הולך. נקבה, אני הולכת, את הולכת, היא הולכת. רבים, אנחנו הולכים, אתם הולכים, הם הולכים. רבות, אנחנו הולכות, אתן הולכות, הן הולכות. בזמן עבר, אני הלכתי, אתה הלכת, את הלכת, הוא הלך, היא הלכה, אנחנו הלכנו, אתם הלכתם, אתן הלכתן, הם הלכו, הן הלכו. בזמן עתיד, אני אלך, אתה תלך, את תלכי, הוא ילך, היא תלך, אנחנו נלך, אתם תלכו, אתן תלכנה, הם ילכו, הן תלכנה. ללכת, yürümek. לבקר, ziyaret etmek. בזמן הווה, זכר, אני מבקר, אתה מבקר, הוא מבקר. נקבה, אני מבקרת, את מבקרת, היא מבקרת. רבים, אנחנו מבקרים, אתם מבקרים, הם מבקרים. רבות, אנחנו מבקרות, אתן מבקרות, הן מבקרות. עבר, בזמן עבר, אני ביקרתי, אתה ביקרת, את ביקרת, הוא ביקר, Hi bikra, anachnu bikarnu, atem bikartem, aten bikarten, hem bikru, hen bikru. Bizman atit. Ane vaker, ata tevaker, at tevakri, hu yevaker, hi tevaker, anachnu nevaker, atem tevakru, aten tevakrena, hem yevakru, hen tevakrena. Levaker, ziyaret etmek. Anlatmak, lesaper. Dikkat ederseniz sameh, pey, reş yalnız yazıldığı zaman sefer diye okuyorduk. Neydi anlamı? Kitap. Lesaper ise anlatmak. Sefer kelimesinin türetildiği fiil. Lesaper, anlatmak. Bizmanove, ani mesaper, ata mesaper, hu mesaper. Bizman atit, ani mesaperet, at mesaperet, hi mesaperet. Rabim, anachnu mesaprim, atem mesaprim, hem mesaprim. Rabot, anachnu mesaprot, aten mesaprot, hen mesaprot. Bizman avar, ani siparti, ata siparta, at sipart, hu siper, hi sipra, anachnu siparnu, atem sipartem, aten siparten, hem sipru, hen sipru. Bizman atit, ane saper, ata tesaper, at tesapri, hu yesaper, hi tesaper. Anachnu nesaper, atem tesapru, aten tesaprena, hem yesapru, hen tesaprena. Lesaper, anlatmak. Lisloach, affetmek. Bizmanove, ani soleach, ata soleach, hu soleach. Nekeva, ani solachat, at solachat, hi solachat. Rabim, anachnu solchim, atem solchim, hem solchim. Rabot, anachnu solchot, aten solchot, hen solchot. Bizman avar, ani salachti, ata salachta, at salacht, hi hus salach, hi salcha, anachnu salachnu, atem salachtem, aten salachten, hem salchu, hen salchu. Bizman atit, ani islach, ata tislach, at tislichi, hu yislach, hi tislach, anachnu nislach, atem tislichu, aten tislachena, hem yislichu, hen tislachena. Günlük konuşmalarda da duymuş olabilirsiniz yani. Tislihi der mesela bir kişi bir kadına, affet beni. Yani işte yanlış konuşmuştur, doğru olmayan bir şey yapmıştır veya sözünü kesmek zorunda kalmıştır. Veya konuştuğu şeye karşıt bir şey söylemeden önce böyle konuya başlayabilir.
Yani karşınızdaki birisi bir şey ifade ediyor, bir konuyla ilgili yanlış ve yanlış olduğunu düşünüyorsunuz. Tislahli diye konuya başlarsınız karşınızdaki erkekse, kadınsa tislehili diye konuya başlarsınız. Yani duyulan ve ayrıca günlük hayatta insanlar arasındaki ilişkideki bu tip durumlarda bu şekilde kullanmak mümkün. Affet beni, bence böyle olması gerek gibi bir mana çıkıyor karşımıza. Lisloach, affetmek. Lil ok. Pek kullanmadım. Yani bir ve iki defa kullanmışımdır belki hayatımda. Lil ok, alay etmek. Bizmanove, ani loek, loak, loek, ata loek, hu loek. Nekeva, ani loeget, at loeget, hi loeget. Rabim, anachnu logim, atem logim, hem loagim. Galiba böyle okunuyor. Anachnu loagot, aten loagot, hen loagot. Loagim, loagot diye yani. Bizmana var. Ani laakti, ata laakta, at laakt, hu laak, hi laaga, anachnu laaknu, atem laaktem, aten laakten, hem laagu, hen laagu. Bizman atit. Ani ilak, ata tilak, at tilegi, hu yilak, hi tilak, anachnu nilak, atem tiligu, aten tilagnena, hem yiligu, hen tilagnena. Tilekna. Aten tilakna, hen tilakna. Dediğim gibi arkadaşlar ne kullandım ne de pek duydum. Ama böyle bir fiil var. Lil ok, alay etmek, küçümsemek, alay etmek anlamında kullanılan bir ifade. Leaskim, anlaşmak. Bizmanove, animaskim, atamaskim, humaskim. Nekeva, animaskima, atmaskima, himaskima. Rabim, anachnu maskimim, atem maskimim, hem maskimim. Rabot, anachnu maskimot, aten maskimot, hen maskimot. Bizmana var. Ani skamti, ati skamta, ati skamt, hu iskim, hi iskima, anachnu iskamnu, atem iskamtem, Aten iskamten, hem iskimu, hen iskimu. Atit, anaskim, atataskim, attaskimi, hu yaskim, hi taskim, anachnu naskim, atem taskimu, aten taskimena, hem yaskimu, hem taskimena. Sıklıkla kullanılan bir fiil, laskim, anlaşmak. Karar vermek değil de şöyle bir örnek vereyim, yani bilginiz olsun. Filmlerde belki karşınıza çıkar, diyaloglarda karşınıza çıkar. İki kişi konuştu mesela veya baba evladıyla konuştu, çocuklarıyla konuştu, bir konuda karar aldılar. Şöyle derler yani hiskamnu, yani karar kıldık mı veya anlaştık mı? Şuradaki olduğu gibi hiskamnu veya sikamnu, yani anlaştık. Bu şekilde de kullanılıyor yani. Laskim, anlaşmak. Lavsik, durmak. Bizmanove. Durmaktan durmak, bu da doğru ve ayrıca bir şeye son vermek. Animavsik lavot örneğin. Çalışmaya son verdim ve çalışmayı durdurdum. Animavsik laşen. Sigara kullanmayı durdurdum ve sigara kullanmaya son verdim. Animavsik lalechet. Yaya olarak yürümeyi durdurdum, yaya olarak yürümeye son verdim. Bu şekilde kullanıyoruz. Bizmanove Zakar. Ani mafsik, atamafsik, hu mafsik. Nekeva. Ani mafsika, at mafsika, hi mafsika. Rabim, anachnu mafsikim, atem mafsikim, hem mafsikim. Rabot, anachnu mafsikot, aten mafsikot, hen mafsikot. Avar, anivsakti, ativsakta, ativsakt, hu ifsik, hi ifsika, anachnu ifsachnu, atem ifsachtem, aten ifsachten, hem ifsiku, hen ifsiku. Atit, anafsik, atatafsik, attafsiki, hu yafsik, hi tafsik, anachnu nafsik, atem tafsiku, aten tafsichena, hem yafsiku, hen tafsichena. Leafsik, durmak, son vermek.
Lechapes sanki daha önce yapmışız gibi hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Aramak. 50 fiil dersinde yaptığıma eminim. Karşımızda çok çıkan bir fiil. Belki bu tabloda yapmadık. Lechapes, aramak. Bir şey aramak, yani fiilen bir şey aramak. Yani telefonla birisini aramak değil. Biliyorsunuz İbranice bunun için ayrı bir fiil var. Litkaşer. Lechapes ise bir şeyi aramak yani. Hem fiilen bir şey aramak, yani fiziken mevcut olan bir şey aramak, hem de kişinin kendi yolunu araması. Yani manevi anlamda diyelim, yani kendi yolunu araması gibi durumlarda da kullanıyoruz. Veya anile kapes derech lagia elea, yani ona ulaşmak için yol arıyorum. Yani onunla iletişim kurabileceğim bir zemin arıyorum manasında. Bizmanove, ani mekapes, ata mekapes, hu mekapes. Nekeva, ani mekapeset, at mekapeset, hi mekapeset. Rabim, anachnu mekapsim, atem mekapsim, hem mekapsim. Rabot, anachnu mekapsot, aten mekapsot, hen mekapsot. Bizman avar, ani chipasti, ata chipasta, at chipast, hu chipes, hi chipsa, hi chipsa, anachnu chipasnu, atem chipastem, aten chipasten, hem chipsu, hen chipsu. Bizman atit, ani chapes, ata techapes, at techapsi, hu yechapes, hi techapes, anachnu nechapes, atem techapsu, aten techapsena, hem yechapsu, hen techapsena. Lechapes, aramak. Evet, buraya kadardı. 10 fiildi arkadaşlar. Bu 12. bölüm. Bugün yine zaman bulacağım, öyle görünüyor. Fiilin isim haliyle ilgili bir sunum yapacağım. Çünkü verdiğim ödevlerde bununla ilgili bir kafa karışıklığı var. Bunu gidermeye gayret edeceğim. Tekrar görüşmek üzere.